Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Paquito oynayacağım. Aslında dün bugün Silvanna. Dün, yarın yani bugün Silvanna videosu gelecek diye söz vermiştim. Ve ben bugün tam on bir maç Silvanna oynadım. Ama video olmadı. Şu an zaten videomda geç kaldı büyük ihtimalle. Ya altı buçukta ya, ya da yedi, yedide falan izliyorsunuzdur. Öyle. Şu an bu video sekiz dakika bile sürse bu videoyu atacağım. Bu maçı atacağım. Üzgünüm ama biraz e, sabrım taştı artık. Olmadı yani işte çeşitli sebepler. Her, her şey başıma geldi. Ben kötü oynadım. A F K kaldı. Kimisi fidledi. Bazı maçlara çok fena ezdik. Bazı maçlar yine böyle koridorundan çıkmadılar. Üstümde base attılar falan filan. Her şey yaşandı yani. Ben de artık yeter dedim. Silvanna Milvanna oynamıyorum. Yarın bir iki el daha denerim. Olursa atarım. Olmazsa da yapacak hiçbir şey yok. Durum öyle. Her neyse. Şimdi Gökkıran deneyeceğim. Yorumlarda görmüştüm. Bir arkadaş Gökkıran'la oynamamı tavsiye etmişti. Ben de bir denemek istiyorum. Bakalım neler yapıyor. Skor olarak da zaten başlarsak ki Paquito'nun gerçek hasarını, daha doğrusu ani hasarını diyelim. Gerçek hasar demeyelim. Az çok biliyorsunuz. Niye banlamadık şunu? Kimi diyor? Zeski diyor galiba. Hmm. Evet. Zort zort. <laughs> Üç kişi de çıkmazsın ya. Vallahi tiltim ben bugün, çıldıracağım ya. Şu... Devam. At o base'i at. Montelerim sana o base'i birazdan. Merak etme. Bugün nice base'ler gördük. Hiç merak etme sen. Bunu oynayanlar da hiç çekilmiyor ha. Harbiden hiç çekilmiyorlar. Kaplumbağa gitti galiba. Bir gidip görüş versen de ben de gelsem oraya diyeceğim de. Çoktan gitmiştir zaten. Çoktan. Evet. Tamam, daha gitmeye gerektiren bir şey yok. X ya. Bu arada buradan şimdi Zest gelecek büyük ihtimalle. Gelir mi? Gelse de buna gücüm yetmez ki. Ee, az önce her şeyini attın. Şimdi ne yapacaksın? Üzgünüm ama skorları toplamak durumundayım. Durumundayım. Kızmayınız. Çıkalım buradan. Keşke Gökkıran az önce bitmiş olsaydı, bu iki skoru da buradan çıkartmış olsaydım ha. Hemen şuradan geçelim. Ayakkabıyı bu arada büyü direnci yapsak daha mı mantıklı? Kostüm bayağı iyi bu arada. Sanırım bunu büyü direnci yapsam daha iyi olacak.
Ben hoşlanmıyorum oğlum. Ben, beni tanıdığınız... Oo, göreceğiz. Göreceğiz. Beni tanıdığınız yerde benim üstümde base falan atmayın. Düşmansanız atın zaten. Sıkıntı yok. Ona diyecek bir şey yok. Beni seviyorsanız ben bundan hoşlanmıyorum. Atmayın yani. Geliyorum. Atıyorsam da ve videomu da izliyorsan sana laf atarım yani. Gocunmayacaksan istediğini yapabilirsin. Hiç sık-, sakıncası yok benim için. Ağzıma geleni söylerim. Tamam. Şimdi yavaştan buraya döndüler bunlar. Şuradan al-, alabilir miyiz bakalım. Orman yükümüz full. İyi de burayı kesemeyiz ki. Çok zor. Çok zor. Kaplumbağaya da gidemeyiz. Minotaur şu an bizim piklerin hepsini var ya turşuya çevirir ya. Başlamışlar mı? Tamam, başlatmadı, güzel. Kim o? Oğlum ne yapıyorsun orada? Kufra. Güzel. Ne çıktı oradan? Bir şey çıkmadı. Buraya gelir mi? Tamam. Bu yeteneği aslında kullanmak istemiyorum. Oğlum Gatot, Mino bunlar çok kanser. Zesk, eyvah. Biz ne yapacağız bunlara ya? Sanırım öldüm. Ölmedim, tamam, güzel. O kadar da yok şu anda hasarı. Pençeyi kullanmak istemiyorum. Pençe bu tarz yerlerde çok işime yarayacak. Ondan eminim artık. O yüzden pençeyi hiçbir ormana kullanmayacağım. Çalma niyetim ya da çaldırmama derdim yoksa. Tamam, Granger de ölü. Arkasından Zesk gelecek. O yüzden devam edemiyorum bunu. Tamam. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Bekleyelim. Sakince bekleyelim. Şu an zırh delmeyi acilen yapmamız lazım. Salak salak kahramanlarla uğraşıyorum sabahtan beri ya. Ya şu maçı kaybetsem en azından bir şey yapıp da kaybederim. Yok hocam, koridorda takımın iyi oynamasına muhtaçsın çoğu kahramanda ya. Bildiğin muhtaçsın yani. Yoksa yok, oynanmıyor.
Oynanmıyor yani. Ha, yine fightlar kaybedilmiş çok şükür. Tamam, kaplumbağaya zaten gidemeyiz. O yüzden pençeye atalım da bunu çaldırmayalım bari. Diyecekken. İyi bari, tamam. Sıkıntı yok. Buradan en iyi bu çıkardı yani. O da çıktı Allah'a şükür. Dairot yukarıdan kule açıyor. İyi açsın yani. Öyle katkısı olsun bari, ne yapayım. Şu an altı nokta sekize kadar hasar vuruyor Gökkıran. sıfır beş Kufra. Çok fazla fark var iki tank arasında. Bir tankın on üç skora katkısı var. Diğer tankın dört, diğer tankın dört skora katkısı var. Ve öldüm. Anladım. Geliyorum. Onu ben alayım mı ya? Okey. Teşekkürler. Önce Red'imi mi alsaydım diyeceğim de burada vakit kaybetmiş oluruz uğraşırsak. Umarım Granger bu arada antik zırh falan böyle bir şey yapmaz. Yaparsa kesecek adam kalmayacak. Çok az vurdu. Niye? Nedir benim farmım? altı bin yüz. Oyundaki en fazla farm ama Allah akıl fikir versin size. Tamam. Vuralım. Güzel. Bu item de bitti. Ver hemen umutsuzluğu. Çok konuşma birader. Sevmiyorum. Tilt edip beni de videoda keyif alma. Canını okurum. Kaybedeceksin zaten. Sakin ol. Uzadığı haliyle oyunu hayatta kaybetmeyiz şu anda. Hadi. Güzel. Geliyorlar bu arada. Hayır. Tamam. Gitme daha, gitme. Gitme. Tamam. Şu an dört sekiz nokta sekiz vuruyor. Gökkıran. Kesecek onu büyük ihtimalle. Kafaya taktı ama. O da Gatot şimdi abi yani. Onun da Gatot olduğunu unutmayacaksın. Bekle. Bekle. Gitme oraya işte. Bak oyun başında ben o hatayı bir kere yaptım. Sonra aldık dersimize, gitmiyoruz. Gitme. Seni de keserler. Bozarlar W'nu. Her şeyini bozarlar senin de. Adamı harcar o pikler.
Yani zorla bizi tanksız bırakacaksın Lord Fight'ında. Yani zorla, zorla onu yapacaksınız yani, değil mi? O olacak yani illa. Şimdi bu fight'ı doğru oynarlarsa, çimlerden görüşleri alırsa gitti oyun. Heh. Ya arkadaş ya.
The enemy has slain
Gitti Lord. Tamam, uğraşma Lord'u daha yapacak bir şey yok. Def de atamayız Kagura'yla. Büyücü de şey değil. Efektif değil bu konuda. Parmaklarım acımış ya. Nereden gelecek Lord? Heh. Lord da buradan geliyor. Oo.
under attack.
Harika. Tam istediğim gibi maşallah.
Our turret is under attack. Our turret has been
Granger, Zesk ikisinden birisini düşürmemiz lazım. Zesk gelmez. Niye gelsin yani? Kaybedeceğiz galiba ya. Hmm.
down. Killing spree.
Şuradan çıkalım. Oo. Eyvah.
Request backup.
Allah. Anladım. Hem flash hem de ulti atıyor. Manyağa bak ya. Bak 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 bak. Hiçbir tane kaynak yok.
Has been slain.
İyi bari bir skor çıkardılar. Uzaması lazım da. Dyrroth da uzayınca ne yapacak ki şu piklere karşı? Dyrroth düşecek. Popol düşecek.
Our turret is under attack.
Oy, deneyeceğim şansımı ya. Elimden geleni yapacağım ya. Kazanırsak kazanırız. Mücadeleye devam şu anda. sıfır altı yediye bir dört on yedi. Bu kadar da olmaz ya. Bu kadar da olmaz yani. Buff'ım duruyor mu acaba? Duruyor. Şimdi Popol'un herkes gökkıran yapmış. Ne gökkıranmış arkadaş ya. Ya ne gökkıranmış ya. Ya büyücüsü bile gökkıran yapmış ya. Cık. Allah Allah.
Your team destroyed a turret.
Gitti mi? Gitti. Gitmedi. Saldır şuna. Güzel. Lord Mord alamaz mıyız ya?
Take down the Lord.
Son item. Sen bunu boş ver. Şunu ver hocam. Direkt çok hızlı bir lord almamız lazım ama nasıl alacağız? Güzel. Lord. Vur duvara. Dön Lord'a. Dön Lord'a. Vur, vur, vur. Üst taraftan da görüş vermeyeceğim değil mi? Tamam çık. Midas açılmasın ya. Midas açılmasın. Şöyle kalkanını keselim. Dengeledik mi altını? Öne geçmişiz de çok önemli değil. Doğru fight atarlarsa bizi hala keserler. Yüküm full değil. yedi. yüzde on birde şu anda tek atarım. O bile yeterli şu anda. Granger vahşi güç yapmış. Tamam. Bekleyin Lord'da bitmez çünkü oyun yani büyük ihtimalle. Ama bir hamle çıkartırsanız oyunu bitirebiliriz. Çıkmazsa da yapacak bir şey yok. Kahramanın late'ini oynamak fight'larda çok zor. Burada mı acaba? Burada kimse var mı? Buraya da gelmediler. Anladım. Hmm. Var mı kimse? Yok. Oğlum o kuleyi açmak zor. Şurayı açsana Dyrroth. Tamam. Temizle bütün o. Allah'tan minyonlar da bizden yana ha şu anda. Şuraya girsem doğası var mı? Var. Ki hata, hata da yapmıyor zaten. Aa, belki bunu yapabilir. Yapacak gibi durmuyor. Orta koridordan minyon mu geçti? Yok. Tamam. Tamam. Yüküm o. Şu an on iki full. Hemen şuradan ormanı bir keseyim. Bufflarımı döneyim. Bir şekilde yine Lord alıp öyle bitirmeye çalışacağız. Başka çaresi yok. Hata yapmayın. Herkes fullenmedi mi artık ya? Dyrroth neredeyse full. Popol ne halde? Zırh delme yapma, yap, ha, yapmamış zırh delme.
Oğlum ölmeseydiniz Lord öncesi yine. Yine öldüler.
Ally has
Güzel.
Shut down. Unstoppable!
Bak yine takılmaya başladı. Oy. Allah Allah. Takılma oğlum, takılma, takılma, takılma. Takılma.
Take down the Lord. Take down the Lord.
Lord almamız lazım. Başlarlar mı bizsiz şey ormancıları olmadan Lord'a? Hiç sanmıyorum. Granger'ı tekleriz, Zesk'i tekleriz, X Y'yi yine aynı şekilde ani hasarla bir ihtimal. Burayı itmeye birileri gelir mi?
Ult is not ready.
İtiş bizden yana bir tık. Hadi X Y. Hiç gelecek gibi durmuyor. Bir göreyim orada, burayı iteceğim. Çıkmayacağım çünkü hala şurada olma ihtimali var. Küçük de olsa. Yok.
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Aldılar orada adamlar. Vallahi aldılar.
The enemy has slain Lord.
Evet.
Ally has
Yapacak bir şey yok ya.
An ally has been slain.
Kagura da öldü. Vur.
Monster kill. Ally has
Ölme. Ölme de Lord geliyor. Dört kişiler. Ne yapacağız? Şu itemi sat. Şunu ver. Buradan da kış tacı al. Buna da bir tane dokun. Ne yapacağız sonra?
under attack.
Gerisi?
Our inhibitor turret double kill.
Vallahi ne çıkar bilmiyorum.
Our turret has been destroyed.
Arkadaşlar şu geçmişi göstereyim de gideyim. on iki maça inanmayanlar belki olabilir. Oh. Kötü konuşma, kötü konuşma, kötü konuşma, kötü konuşma, kötü konuşma. Kötü konuşma, kötü konuşma, kötü konuşma, kötü konuşma, kötü konuşma, kötü konuşma, kötü konuşma. Kötü konuşma, kötü konuşma, kötü konuşma. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Allah'a emanet olun.